Şimdi e, Balık Dedektifi programı bugün İstanbul'da ve İstanbul'da inanılmaz bir restorandayız. E, ve harika şeyler yapılacak burada, görecek. Şimdi e, Taner şefimle birlikte geldik. Şimdi e, bir defa bir başkanımız var yanımızda. Başkanım kendini bir tanıtsın önce bize.
Merhaba, ben Tüm Aşçılar ve Pastacılar Konfederasyon Başkanıyım. Ayrıyetten de e, bulunduğumuz restoranın şefliğini yapıyorum. E, bana bağlı yedi bölge federasyonu ve altmış yedi tane il derneği var. Mesleğe doksan iki yılında başladım. Hala devam etmekteyiz. Amacımız Türk mutfağını düzgün bir şekilde tanıtmak. İnşallah istediğimiz hedefe de ulaşırız.
Kesinlikle ulaşırız. Buradaki e, şuradakileri görünce ulaşamayacağız gibi görünmüyor zaten.
Hı hı. Yok, tabii buradaki ürünlerimizin hepsi şöyle söyleyeyim. Sadece zeytinyağımız işletme, yani yatırımcımızın Tunus'taki sekiz yüz yıllık ağacından gelme zeytinyağı.
Oho.
Evet, bunlar da fil dişi sahillerinden geldi. Daha yeni geldi bu ürünlerin hepsi.
Allah Allah.
Tabii kendileri gelirken getirdiler. Yani e, çoğu ürün biz organik kullanmaya çalışıyoruz. E, tamamı organik sayılabilir. Tam organik olmasa da tamamı organik sayılabilir.
Şov var bugün, şov.
Peki. Ne yapacaksın bize?
Size ne yapacağız? Bir dilli balığı yapacağız. Bir ıstakozumuz var. Karides yapacağız. Karidesle ıstakozumuzu ızgara yapacağız. Dil balığımızı tavada yapacağız. Ee, midyelerimiz ve dil balığı, ıstakoz, karidesle değişik bir e, yorum yapıp zarzuela e, yapacağız. Ayrıyetten bir sos ayarlayacağız. Bir pembe sos oluşturacağız. Kabuklardan ve kafalardan oluşan bir e, konseptle bir değişik Big sos tarzında ama ona benzemeyen biraz daha böyle ekşim tatlı bir sos yapacağız. Ee, yanında ne vereceğiz? Siyah pirinç vereceğiz. Balıkla verilmeyen ama biz bunu size tattıracağız. Onunla beraber yiyince e, farkı anlayacaksınız. Çünkü herkes balığın yanında bir nevi soslarla gidiyor. Biz bir nevi biraz daha karbonhidrat, e, protein ağırlıklı bir şekilde gideceğiz. Dil balığımızda bir tanesini ızgarada şiş yapacağız size.
Ama tamam. Bu restoranda sadece şey yok değil mi? Ee, balık e, mahsulleri yok. Her şey var zannedersem değil mi?
Bu restoranda uluslararası mutfak burası.
Bu peki aynen. Peki bu restorana da ayrıca nasıl ulaşabilirler? Nasıl gelebilirler?
Ha, bu restoranta nasıl gelebilirler? Biz Cevizlibağ metrobüse de yakınız. Merter metrobüse de yakınız. Ee, şöyle anlatalım. Ee, biz tam Zeytinburnu'nun güzel, trafikten uzak olan, arka tarafı saklı bahçesi olan, ha, belediye demeyelim de üniversitemiz var.
Belediyenin orada.
Üniversitemizin karşısında e, bir iş hanının altındayız. E, burada sadece balık yok. Uluslararası mutfaklar. Biz burada Asya, Akdeniz, Meksikan e, ve balık menümüzle birlikte misafirlerimize sunuyoruz.
Peki o zaman e, Taner şefim. <laughs> Şimdi sen çıraklık yapacaksın.
Ben çırak ben çıraklığı yapacağım şefime.
Anladım. Şimdi ben sana bu mikrofonu veriyorum.
Bugün
Aynı zamanda benim çıraklığımı da yapacaksın.
teşekkür ediyorum. Evet.
Tamam mı?
Evet.
Şimdi şefim hazırlayacak. Sen sorularınla lütfen güzelleştir. Ama bir şey söyleyeceğim. Ya şunu ne olur ilk getirin bana ya.
Kuymak, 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 evet.
Bana ilk getirin bunu ya. Ben kuymağı ilk yemek istiyorum lütfen ya.
Bugün öyle yapacağız.
Evet abi ya lütfen böyle. O iki tane yapın ya hatta ya.
Bugün
<laughs> Her şey bitti. Tabii abi Karadeniz olunca kuymak değil mi? Sen Karadenizlisin bir de.
Yani elhamdülillah.
Değil mi? <laughs> Peki hadi size kolay gelsin, ben bekliyorum içeride.
teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Şey, o zaman ıstakozdan başlayalım. Istakozun kuyruk tarafını kullanacağız. Ee, tamamıyla ızgara yapacağız. Izgara yapacağımız için bizim e, ızgaraya koymadan önce bir sekiz yüz yıllık ağacımızın zeytinyağıyla biz e, rozmarinle, biberiyle süpürge şey yapıyoruz ki lezzet aşağı ızgaraya da gelsin diye bu şekilde.
Evet. Of of of.
Koku bilmiyorum geliyor mu?
Aynen öyle.
Yani rozmarinin kendi şeyiyle birlikte bu şekilde veriyoruz.
Aynen öyle.
Biz bunu sprey değil de taze otlarla yapıp e, daha çok lezzetlendiriyoruz.
Harikasınız şefim. Evet, şimdi ıstakozdan başlıyoruz.
Balık ıstakozumuz dağılmasın diye biz kesmeden önce e, çubuk yardımıyla, yani bir kürdanla ıstakozun düz olmasını sağlıyoruz.
Çok güzel.
Burada amaç şu: biz tam gövdeden kestik. Sırt tarafındaki e, omegaları ve vitaminleri, biliyorsunuz ıstakoz diplerde yüzdüğü için biraz balçık kokar.
Aynen.
O balçığı alabilmek için bağırsağında gördüğünüz için şimdi bu şekilde yağladığımız yere vuruyoruz.
Of, elinize sağlık.
Aslında pratik bir şekilde e, şey yapıyoruz. Istakoz masaların zengin balığı diye geçer. Istakoz masaların zengin balığı diye geçer. Şimdi kendisi orada dönerken biz de burada ekstradan e, ürünlerimizi, işlemlerimizi yapıyoruz.
Diğer işlemlerimizi yapıyoruz değil mi? Evet, şimdi e, karidesimize başlıyoruz değil mi şefim?
Karideslerimizi şefim ızgaraya atmadan önce bunları kabuklarını alıyoruz. Çünkü şimdi kabuklarıyla birlikte karidesimiz pişerken bir sos hazırlayacağız.
Şu an sosumuzu yapıyoruz.
Tabii şu an sosumuzu yapacağız. Soğan doğruyoruz. Havuçlarımız da aynen şekilde. Domatesimizi koyacağız. Deniz mahsullerimizin kabuklarını bu şekilde alıyoruz. İçine atıyoruz.
Aroma veriyor değil mi?
Bu aroma veriyor zaten. Bu şekilde.
Soteliyoruz.
Her şeyinden de faydalanmış oluyoruz bu arada.
Tabii deniz, denizin vermiş olduğu bütün her şeyden faydalanmak lazım yani.
Yalnız kadro çok sağlam mekanımızda.
Evet.
Ekipmanlar çok güzel.
Aynen.
Başarıyla yapılmış bir mutfak.
Komple bir ekibi de görelim.
Tebrik ediyoruz. Arkadaşları, ekibi de ekibi de çok e, takdir ediyoruz şefimle beraber.
Komple ekip. Böyle bir görelim.
Temizlik, hijyen, her şey çok e, önemli. Sağ olsunlar arkadaşlar.
Komple ekip.
Şimdi dil balığına mı geçiyoruz?
Şimdi dil balığına geçelim. Dil balığında bir tavalama şeyi.
Bir de ta- somon tartarımız mı vardı şefim?
Somon tartar yapacağız en son. Dil balığını temizlerken isterseniz kafadan alıp böyle gidersiniz. İsterseniz elinize biraz tuz alıp şu kuyruk tarafını şöyle tuzlayıp bu şekilde
Derisini yüzersiniz.
derisini yüzersiniz. Dil balığımızı hafif bir e, temizledikten sonra tereyağımızla şey yapacağız ama tereyağımızı dil balığımızı atmadan önce taze kekiğimizi biz direkt içine atmıyoruz.
Evet şefim. Yine baharatımızda
Ne yapıyoruz taze kekiğimizi? İçimizde, elimizde ovuyoruz. Kekiğin kendi yağının ortaya çıkmasına biz yardımcı oluyoruz.
çok.
Yavaştan şöyle bırakıyoruz. Mühürleme gibi oldu.
Evet.
Alttan çekecek. Ee, burada ne kadar kaliteli de olsa tereyağımız belli bir noktadan sonra yanma özelliğine gelir. Onun yanmaması için az bir şey de ayçiçek yağı döküyoruz ki ürünün sıcaklığıyla yanmasın diye.
Evet. Evet. Ama biz şu an tam natürel tereyağında yapıyoruz.
Tabii tam natürel natürel yaptık.
Of.
Şöyle üstüne gezdiriyoruz.
Harika gözüküyor.
Aslında balık et gibi değildir. As balık pişti. Normalde balığın hangi balık olursa bir tabak alabilir miyim oğlum?
Sosumuz da hazır bu arada değil mi?
Evet, sosumuz da hazırlandı.
Sosumuz da çok güzel.
Biz e, yavaş yavaş ürünlerimize başlayalım.
Tamamdır.
Tabaklamalarımızı, tabaklamamıza geçelim.
Tabaklamaya başlıyoruz.
E, dediğimiz gibi ızgarada karidesimiz ve ıstakozumuz biraz dinlenme yaptı. Biz bunları tam pişirmedik. Neden tam pişirmedik? Suyunun içeride kalmasını sağladık. Şimdi tam pişireceğiz. Pişirdiğimizde de servise sunmuş olacağız.
Evet şefim, yine memleketine mi gittin?
Abi ne yapalım? O kadar balık yaptık. Yani mıhlamasız olmaz.
Vay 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 vay.
Şimdi biz bu mıhlamada çok zorlanıyorduk. Ama şimdi sağ olsunlar bunun hazırını yapmışlar. Biz de artık e, hazırıyla şey yapıyoruz.
Birinci diyorsun.
Aynen böyle sadece suyumuzu döküyoruz.
Birinci kalite.
Ondan sonra e, yavaş yavaş karıştırıyoruz.
Kuymak mıhlamamız.
Karadeniz mutfağında özellikle kahvaltıların vazgeçilmezi. İşte görüyorsunuz. Hiç bak tava yandı mı? Yok. Tavada var mı bir yanık?
Harika.
Yok.
Pişti değil mi şimdi? Beş dakikada.
Hey yavrum.
Beş dakikada hazır kuymağımız.
Ver horonu, ver horonu, ver horonu. Acıma. Bak, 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 bak.
Ay.
İşte görüyor musun ya?
Bakar mısınız?
Vay yavrum.
Güzelliğe bak.
Yağ kusma yok, bir şey yok.
Yok yok, süper.
Ver oranı dedik ya. Görüyor musun?
Evet, emeğinize sağlık.
Efendim şimdi tabii e, böyle içeride böyle e, yaptılar, hazırladılar. Canhıraş çok da güzel şeyler getirdiler. Şimdi tabii bunları tatmak da bana düştü. Bakalım nasıl yapılmış, neler olmuş, neler bitmiş. Vallahi hepsi birbirinden güzel. E, hepsi de böyle e, burası gibi nezih restoranlarda bulunan e, balık yemekleri bunlar. Şimdi ama önce ben biliyorsun balık yemekleri ama ben kuymak abi. Kuymak soğumadan lütfen bana servis yapar mısın kardeşim? Lütfen.
Hemen.
Abi ben söylüyorum sana. Ne yaparsan yap bunun altına bizim bir şey koymamız şart. Yoksa içerideki gibi olmuyor.
Aynen öyle. Yok, onu onu
Hemen bakacağım abi tadını ben gitmeden.
Şefim Evet.
Yaparsın bunu. Yaptıktan sonra biraz tuz ister, bir şey ister falan. Hiçbir şey istemiyor abi.
Ya biz ya inanılmaz derecede bizi kolaylaştırdı.
Dikkat ettin mi? Yani baktın mı tadına?
Ben diyorum ya, biz bunu yaparken çok uğraşıyorduk. Hatta biz menüye koymuyorduk. Menüye koyduğumuz için de ya diyorduk bir geliyor bir tane, iki tane, üç tane. Üst üste şu aralar biliyorsun son beş yıldır çok popüler oldu kahvaltılarda. İstanbul'da da özellikle. Valla bunu yapan gerçekten hem bizi de kurtarmış.
Şimdi şefim hangisinde başlayalım?
Ee, isterseniz bu tabakla başlayalım, isterseniz dil balığıyla başlayalım.
Ben dil balığıyla mı? Bu tabakla mı başlayalım?
Ben şöyle.
Valla dil balığını o kadar güzel anlattın ki merak ediyorum şimdi o dil balığının e, neler olduğunu, neler bittiğini. Bir defa yanındaki garnitürler inanılmaz güzel. Görüntü zaten.
Bunun içinde ne var? Ee, kereviz var, e, kişniş var, havuç var, mantar var, e, rezene var. Biraz sebze suyu çektiriyoruz. Bunu bu şekilde bırakıyoruz. Bir gün dinleniyor. Ertesi günde sipariş geldikçe arkadaşlarımız veriyor.
Yani suda bekleteceğimize o dediğin şeylerde bekletiyoruz. Ondan sonra işlemini yapıyoruz.
İşlemini yapıyoruz. Ee, ve bu nedenle güzel bir şekilde e, servis ediyoruz.
Anladım. Bu arada da tabii dil balığını da dil balığıyla ilgili de çok güzel şeyler anlattı değil mi?
Evet evet.
Ya yani
İnce e, insanların gerçekten bilmesi gereken hem di- detaylar var.
detaylar var değil mi?
Hepsinde ayrı ayrı detaylar var. Bugün Öner e, Çulfaz e, şefime çok teşekkür ediyorum. Yani hem ders verdi, hem e, öğretti, hem de hazırladı. E, şimdi de tattırıyor sağ olsun. Emeğine, eline sağlık. E, teşekkür ederiz.
Evet.
Şimdi dil balığının orta kılçığı tabii ki çok fazladır. Ee, vardır ama e, senin anladığım kadarıyla fazla pişirmemendeki sebep bunun suyunun kaçmaması ve lezzetinin dağılmaması. Doğru mudur bilmiyorum.
Şimdi şöyle bir şey var. Normalde e, biz kültür olarak her şeyi çok pişmiş yiyoruz. Ama asıl da suyunun, ette de olmak üzere suyunun da kalması gerekiyor.
Yani ben bunu bir et gibi yiyorum şu anda.
E, balıktan yani denizden ne çıkarsa ziyan etmiyoruz.
Babam çıksa.
Acımayız. Hepsini <laughs> kullanıyoruz.
Sofrada tuz görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Çünkü ihtiyaç yok tuza. Gerçekten yok yani.
Yani yüzde yirmilik bir oranda çiğ kalması gerekiyor.
Şimdi evet. Ben bunu tattım. Ee, balık tadı alamadım.
Nasıl yani?
Balık tadı alamadım.
Neden?
Abi o kadar yani ben bunu bir et gibi yiyorum şu anda.
Şimdi şöyle anlatayım. Balık tadı alalım değil mi? Bir anda dedim. <laughs> Ne oluyor acaba, biz de yanlış yaptık.
Yok yok.
He, yok. Aslında biz bunu şöyle bir şey yaptık. Kekik attık.
Tamam.
İşte as e, balığa he, balığa, balığa balıktan fazla balığın önüne geçebilecek herhangi bir aromatik şey atmamak lazım.
O kekik geldi zaten bana. Hafif de olsa.
Biz bunu normalde bir e, una bulayıp tereyağında hemen kızart Karadeniz usulü yapmamız gerekiyor.
Karadeniz usulü.
Ama biz bunu ne yaptık? Biraz daha böyle e, modernize, vizyon mutfağı dediğimiz dokunuşlarla ama balçık balçık ha, balçık
Yok ben. Çok lezzetli olmuş. Evet, onu söyleyecektim. Dip balığı olduğu için bu. Bu dip balığında bir koku vardır.
balçık kokusu, e, sapan balıkları aynen, aynen, aynen.
Kum kokusu vardır, yosun kokusu vardır. Şimdi o yas- yosun kokusunla şey tamamen gitmiş. Ellerine sağlık. Süper olmuş. Aynen. Şimdi tabii kuymaktan devam ediyorum. <laughs> Kuymak benim olmazsa olmazım abi.
Ama ne kadar lezzetli değil mi?
Çok güzel abi. Şimdi bir şeyle başlayalım istersen.
Karides.
Karidesle başlayalım değil mi?
Bif tartarda e, yumurta kullanılmaz. E, biz biraz da somonda da onu kullanıyoruz. Amacımız burada gleze balzamikli bir çıtır ekmeğimiz var.
Şimdi hemen gelen lezzeti söyleyeyim. Şöyle bir defa şunu yerken somonun hani o birebir sadece e, fümenin kokusu şeyi hepsi kalkmış.
Onun yerine sanki bu somon değil de e, ne derler e, balık yumurtası, havyar gibi yiyorsun şu anda bunu.
Anladım.
Ko- yani lezzet o lezzet geliyor. Şimdi e, demin tattım ben bunu Taner şefim. E, hani e, şey zannettim bu konuşmalardan sonra fazla pişmemiştir gibi. Hani öyle düşündüm ama hiçbir şekilde e, lezzetinden bir şey kaybetmemiş. Hatta bu az pişirme bana göre daha da lezzet katmış buna. Hani tabii şey yok mesela. E, yumuşamış e, işte jumbo karides böyle cıvımış gitmiş gibi değil. Sert, kendi kendine duruyor. İçinin suyu da yerinde, on numara duruyor vallahi. Harika. Süper. Ben neyi merak ediyorum? Istagozun içinde bu midyelerle birlikte acaba bu midyelerle birlikte hani haşlandıysa, pişirildiyse aynı tadı aldı mı? Yani ıstakozun tadı ona geçti mi? Çok önemli. Eğer o ona geçtiyse bu işte tamam, yani zaten e, olay bitmiştir. Tabii aynen o kombine yakalanmıştır.
Kombi- kombinasyon.
Tabii şeydeki gibi düşünmemek lazım. Hani ıstakoz kıracağına falan, hani kıralım da falan, değil mi? Öyle de bir şey yok. Ama ben kıracağım bunu diyorsun. <laughs> Hiç olmazsa kalbini kırarım. Hiçbir şey yok.
Şimdi bu sosumuz karides, ıstakoz, e, kabuklarından yapmış olduğumuz bir sos.
Evet.
E, bu sosumuzu biz bütün balıklarımızda sunuyoruz. E, balıktan yani denizden ne çıkarsa ziyan etmiyoruz.
Babam çıksa.
Acımayız. Hepsini <laughs> kullanıyoruz. Güzel bir şekilde servis ediyoruz. Amacımız şey, yani ne var? Bizim mutfak kültürümüzde biliyorsunuz yumurtanın kabuğu hariç her şey işlem görür. Şimdi yumurtanın kabuğunu da işlem gördürüyoruz ama yumurtanın kabuğu görülen her şey işlem görür. Amacımız burada e, insanlara daha lezzetli, biraz okyanus tadı vermek. Okyanusun e, içinde dans ettirmek istiyoruz. E, bir orkestra hesabı, kemancımız, işte dabrukacımız, saz ekibimiz, evet. İşte bunlarla birlikte gidiyoruz. Ayrıyetten şöyle bir e,
Şimdi benim orada merak ettiğim e, böyle sarı domatesler var.
evet şöyle bir sosumuz.
Aslında e, görsellik açısından değil mi?
Kesinlikle.
Çok güzel olmamış mı? O sarı domatesler benim ilk gelir gelmez hemen gözüme çarpan ilk şey.
Evet. Şey, şefimiz bugün de biraz evvel de söylediğim gibi gerçekten hem e, sunumuyla hem E, çıkarttığı ürünlerin hikayeleriyle bu çok önemli bir şeydir.
O limon, limon.
Hayatta her şey, evet.
Limon ne kadar önemli değil mi?
Değil mi? Bir
Bütün her tarafını kullanıyorsun limonun.
Şimdi dedik ki
Normal sıksan bir sürü posası kalıyor, bilmem nesi kalıyor ama pişirdiğin zaman gerçekten çok güzel oluyor.
tabii lime limonu biz soslarımızda neden kullanıyoruz? Yatak limon kullanmıyoruz. Bunu e, içeride yaparken de anlattık. Şimdi yatak limon zaten kendini geliştirmiş bir limon. Artık e, kalsiyum ve sodyum özelliğini kaybetmiş. Ama lime limon daha böyle kendini daha şey yapıyor. Biz onu ızgarada ne yapıyoruz? Geliştiriyoruz. Nasıl ki kivi sıcak ortamda gelişiyor, muz e, sıcak ortamda hemen rengini alıyor. Limon da öyle. Gelişirken de o acı tadı en sona bırakıyor. Zaten bir şey kalmış olmuyor.
Aynen. Ben şimdi şu koyduğun soslarda e, domates var, domates kurusu.
Evet, kuru domates, zeytin.
Kuru domates var. Ama o yani şimdi ikisini kombine ettim. Çok yakıştı.
Değil mi?
Çok yakıştı abi. İnanılmaz yakıştı. Yani ikisi. Bir de e, en önemli şey de her zaman söylüyorum. Bazı yerlerde de söylemiyorum ama tabii. E, tuz. Bak sofrada tuz görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Çünkü ihtiyaç yok tuza. Gerçekten yok yani. Bakıyorum şimdi her şey tuzu, biberi hepsi yerli yerinde. Valla e, ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Harika. Çok güzel şeyler yaptın bize bugün. E, valla artık e, ne diyeceğimi bilemiyorum. Son nokta bunlar herhalde. Tabii ki başka zaman mutlaka yine yapalım değil mi? Şefim gelelim beraberce.
Yapalım yapalım. Tecrübelerinden faydalanalım şefimizin.
Hı hı. Mutlaka Öner Bey.
Gelmeden önce bize haber verin. Biz size güzel bir kaya levreği <laughs> Olsun.
Çok acele geldik değil mi? <laughs> Doğru doğru.
Yok. E, her zaman size açık kapımız.
Hadi.
Biz bir kaya levreği yapalım. Hemen tuzla e, yapmış olduğumuz bir kaya levreği var.
Hatta, hatta bir de şöyle yapalım. Biz Bodrum'da bir tane yakalayalım böyle güzel bir şey.
Tamam.
Tamam mı? Kırmızı. Getirelim. Şefim yapsın.
Aynen öyle.
Ha, burada sen yap onu.
Evet. E,
Taze taze Bodrum'dan gelsin burada yap abi.
tamam.
En güzeli.
Biz muz muz yaprağında e, tuzda kaya levrek yapıyoruz.
Oh.
E, amacımız muz yaprağında yapmanın da biliyorsunuz muz yaprağının da bir pişirme özelliği var. Dibe vurma özelliği var ve muz yaprağının içindeki damarda bir sıvı var. Krem gibi bir sıvı var. O da kaya levreğinin dışarı kustuğu o beyaz kusmukla birleştiğinde tofu peynirini biliyorsunuzdur.
Hı hı.
Ha, tofu peynirini nasıl ki hangi yemeğin içine atarsan o lezzeti alır. Bu da öyle bir şey. Direktmen e, muzun o şekerimsi tadını içine geçiriyor. Yani daha bir lezzet ortaya çıkmış oluyor.
Harika.
Biz de onu o şekilde yaparız. Size öyle ağırlarız.
Peki.
Onu biz deneyeceğiz.
Mutlaka yapalım.
Aynen öyle. Çok e, teşekkür ederiz şefime. E, bizi kırmadı. Gerçekten bilgileriyle, emeğiyle, e, sunumuyla harikaydı. Söyleyecek söz yok. Teşekkür ederim kendisine.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, bu hafta İstanbul'daydık. Şimdi önümüzdeki hafta bakın nerede olacağız.